Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bir pan tekniği çalışalım istedim. Evet, modelimiz, oğlumuz motoruyla gördüğünüz gibi bu istikamette böyle gidip gelecek. Bize mankenlik yapacak. Biz de pan tekniğini yapacağız inşallah. Evet, şimdi ben size ayarları bir göstereyim. Şu an gözüküyor mu tam bilmiyorum. 1/30 enstantanemiz, diyaframımız 18. Şu an makine M modunda gördüğünüz gibi ve seri çekimde şurada gördüğünüz gibi. <clears throat> Burada yapmamız gereken ince detaylardan bir tanesi tripodunuzun hemen yan tarafında gördüğünüz gibi şu çarkımızı önce bir gevşetiyoruz. Neden gevşetiyoruz? Çünkü makinenin bu şekil sağa sola yukarı aşağıya gitmeden sağa sola gitmesini rahatlatacak. Yani şu gövdeyi sabitlemiyoruz. Sağa sola oynayacak şekilde ayarlıyoruz. Şuradan gördüğünüz yerden. Evet, yapmamız gereken modelimiz bu şekilde giderken biz de makineyle onu hem takip edeceğiz hem çekim yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, çok uzaklaşmana gerek yok. Gel. Evet, şu an enstantanemiz 1/30, diyaframımız 18. Makine seri çekimde.